Bodrum 3D mağazası olarak bir mekanı daha sevindirmeye geldik. Milas'ın Akgedik barajının kenarında bir yerleşim yeri olan Yusufça köyündeyiz. Burada Ali Bey bize internetten ulaştı ve yenge hanıma bir sürpriz yapmak istedi. Size yakından göstereceğiz. Bodrum Turgut Reis'te Bodrum 3D.com.tr'nin atölyelerinde üretilen mutfak cam tezgahımız. Camın etrafını da bu şekilde döşedik. Hem yağmura, suya ve oradaki kullanımına uygun olsun diye. Şimdi tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Görmüş olduğunuz mutfak tezgahımız 6 milim tamperli camdan oluşmaktadır. Ve tamperli olduğu için yüksek ısıya, darbelere dayanıklıdır. UV baskı yapıyoruz. Baskının ömrü yani seramikten, fayanstan, mermerden daha uzun ömürlü ve dayanıklıdır. Yani en az 10 yıl garantilidir. Kesinlikle resimlerde ve baskılarda deforme olması mümkün değildir. Çünkü baskılar camın arka yüzüne yapılıp üzeri epoksiyle kaplanmakta olduğu için herhangi bir şekilde sizlerin resimle irtibatı yok. Sadece sergi olarak görebiliyorsunuz. Ayrıca derzi birleştirmesi olmadığı için de hijyendir. Bir taraflarının kararıp sararması olma gibi bir derdi yoktur. Kullanışlıdır. Bizi seçen tüm müşterilerimize hayırlı olsun. Aşağıdaki yazan web sitelerinden, cep telefon numaralarından, Bodrum Turgutreis Karayolu üzerindeki işletmelerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler efendim. Evet, sizler de tüm siparişlerinizi aşağıdaki yazan cep telefon numaralarından, Bodrum Turgutreis Karayolu üzerindeki işletmelerimizden ve WhatsApp'tan verebilirsiniz. İyi günler efendim. Sağ olun.